Bugün 8 Mart 2025 tarihi Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Dünya Kadınlar Günü bütün insanlık için, bütün kadınlar için tarihi bir gündür. Çünkü kadınlar insanlığın en yüce mertebesinde, en büyük maneviyat ve marifete sahip olan değerli insanlarımızdır. Temennimiz Dünya Kadınlar Bayramı olmasını temenni ediyoruz. Kadınlar bütün dünyadaki gününe kavuşmanın tarihsel boyutu Amerika Birleşik Devletleri'nde bir fabrikada çıkan kadın isyanında 129 hanımefendi, yani bayan hayatını kaybetmiştir. Ondan sonra Birleşmiş Milletler'de ve değişik ülkelerde bütün dünyada 8 Mart Kadınlar Günü olarak kutlanmaktadır. Kadınlar bu kutlamanın daha büyüğünü hak etmektedirler. Çünkü kadınlar daha masum, daha merhametli, daha vicdanlı, daha etkin, daha marifetli, daha maneviyatlıdırlar. Düşünün ki ülkemizde ve dünyadaki bütün bu gelişmelerde bakıyorsunuz ki kadınlar öldürülüyor. Kim öldürüyor? Erkekler öldürüyor. %99'u erkek kadını öldürüyor. Kadın ayrıldığı zaman ayrılırsam ayrılayım ne yapayım diyor. Ve kadın ancak %1 ama %99 erkek öldürüyor. Kadında çünkü merhamet var, vicdan var, günah var, sevgi var, saygı var, geçmişine geçirdiği günlerin hatırı var. Ama bunlar çok önemli şeylerdir. Yani kadınlar daha çok değerlere sahiptir. Keşke bütün dünyadaki yönetimler kadınların elinde olsa. O zaman dünyada ne savaşlar olur, ne ayrışmalar olur, ne ayrımlar olur. Ve insanlar arası ayrım da kalkar.
Peygamber Efendimiz kadınlar naziktir. Hazreti Resulullah diyor ki kadınlar naziktir. Kadınlar başımızın tacıdır. Onlar her zaman önde olacaklar. Kızı Fatime kapıdan girdiği zaman onun önünde kalkar ve onu kucaklar, yanaklarında öper, başucuna oturur ve istişare eder. Yine Hazreti Ali Efendimiz kadınların en önde, kadınların en iyi yönetici olduklarını veya kadına karşı zerre kadar en ufak bir şey gördüğü zaman onların cezası verilirdi yani. Kadına verdiği değer çok büyüktür. Ama onun karşısında olan işte o şey falan, Muaviye, Yezid falan o Emeviler ne yapmışlardır? Kadınlar mahlukat saymışlardı. Kadın dışarı çıkamaz, kadın okuyamaz. Kadın yani sadece ne haremi olarak, yani kadın bir canlı varlık olarak görüyor. Ama Peygamber Efendimizin yolunu Ehl-i Beyt'i sürdürmüş. Hazreti Ali'den başlayan ve Anadolu'ya kadar Horasan erenler, Hacı Bektaş Veli Serçeşme, onun öncülüğünden gelen Anadolu'ya Horasan erenleri bütün cemlerinden, toplantılarından, muhabbetlerinden, yöneticilerinden kadınlar birinci derecede olacaktır. Kadınlar birinci sırada olacaktır demiştir Hacı Bektaş Veli. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yoktur demiştir. Ve bunu yapanların zihninden sorunu vardır demiş. Yani akıl hastası olması lazım bunların demek istediği. Ne demek yani siz kadını horlayacaksınız? Kadın olmazsa insan olmaz. Kainat olmaz. Demek ki kainatı yaratan Yüce Rabbimiz her şeyi yerli yerinden yaratmıştır. Bunu hazmedemeyenler birer mahlukattır yahut da ilimden, irfandan, sevgiden mahrum olanlardır. Evet değerli dostlarım, böylece benim de şahsi görüşüm, evet kadınlarımız daha çok itibar görmesi gerekiyor ve kadınlarımız her zaman birinci derecede, her alanda onların merhametine sığınarak, onların yüksek sevgisine sığınarak toplumların kardeşliği, birliği daha iyi sağlanacağına inanıyorum ve Kadınlar Günümüz mutlu kutlu olsun. Yaşasın kadınlarımız ve yaşasın bütün bayanlar ve onların çocukları ve onların hizmetleri diyoruz. Ehl-i Beyt'in şefkati üzerinize olsun.
Kızılcıklar oldu senelere doldu.